Muho kim geldi oğlum? He? Kim geldi? He? Dihye bin Kelbi mi geldi? He? Kim geldi? <laughs> Kim geldi oğlum? Kim o? Dihye bin Kelbi geldi bak. Bak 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 bak. Bak bak bak. <laughs> Dihye bin Kelbi geldi Muho. He? Kim bu? Kim bu oğlum? Dihye bin Kelbi seni ziyarete gelmiş bak, özlemiş seni. Gördün mü? Dahya'ya bak, namusuna var ya, tosun gibi bak. Bak bak bak. E sen? İş mi tutacaksın sen? He? Bir gecede dokuz tane mi? otuz erkek gücü ha. Ama o var ya bak. Bak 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 bak. <laughs> Muho. Iktıracaksın mı?